Eskiden selamlar, Asya'dan merhaba, Retro Otaku'ya hoş geldiniz. Ee, haftalık maç yorumlarını vereceğiz bugün. Ee, yorumcu arkadaşım Derviş Gürcan'la birlikte.
Evet, merhaba.
Merhaba. Bu, bu hafta bayağı hareketli bir hafta oldu. Maçlar güzel geçti.
Evet, çok sürpriz de oldu.
Sürprizli oldu. Ee,
Şimdi A grubuyla başlayalım.
tamam, gruplar üzerinden mi, maçlar üzerinden mi değerlendirelim?
Hollanda
Gruplar diyorsun.
gruplarla üzerinden değerlendirelim. Sıra sıra giden gruplarda.
Tamam. A grubu bayağı şekillenmeye başlamış.
Evet, Hollanda ama hala belli değil. Katar elendi zaten. Yani son maçlarda belli olacak.
Hı hı.
Ben yine de şimdi son maçlarda herhalde şey maçı kaldı. Hollanda Senegal'le yapıyor. Yo, nasıldı? Son maç Ekvator Hollanda'yla mı? Ekvator Senegal'le oynayacak. Doğru. Hollanda Katar'la oynamadı. O yüzden Hollanda yener Katar'ı zaten. Katar elendi. O yüzden Hollanda,
Ekvator Senegal maçı var. Hollanda Katar maçı var.
evet. Ama Ekvator'a Ekvator'a beraberlik yetecek tabii, öyle bir durum var.
Yarın. Hı hı,
Ama bence yine de ben Senegal'in yenci tur geçeceğini düşünüyorum. Senegal'i daha çok beğendim.
hı hı.
Ben o yüzden Hollanda ile Senegal gruptan çıkar. Ama gerçekten de çok sürpriz oldu. Ekvator beklediğimizden Fenerbahçe ile Valencia çok iyi oynuyor. Bütün gollerini o attı zaten. Senegal de iyi oynuyor gayet. Katar bile bayağı puan almak üzereydi az kalsın Senegal'den. iki bir yapmıştı ama sonradan yedi birkaç tane de gol kaçırdı. Katar'da bayağı helal olsun. Daha adam ilk turnuvasında hiç o oyuncusu yok Avrupa'da ama gayet iyi oynadılar.
Evet.
Fark yemedi yani. Mesela Costa Rica yedi sıfır yenilirken o iki oynadığı maçta da bir üç bir bir iki sıfır yenildi. Fark atamıyorlar. Defansif olarak iyi bir takım.
Şimdi şey diyoruz değil mi? Katar için artık sona geldik. Katar'ın buradan kurtarma şansı yok.
Evet, Katar elendi zaten. Kendi evindeydi ama maalesef elendi. İki maçını da kaybetti.
Evet,
Beraberlik bile alsa umudu vardı. Ama olmadı.
evet,
O yüzden Hollanda'nın zorlanacağını düşünmüyorum. Hollanda maç grup lideri olarak çıkar. Dediğim gibi Senegal Ekvator maçı çok zor maç.
evet.
Ekvator avantajlı ama bence Senegal yenip bence ikinci olarak çıkacak gruptan.
Hı.
Hı. O zaman sen şey düşünüyorsun. Hollanda, Senegal, Ekvator, Katar gibi düşünüyorsun.
Aynen. Aynen. Evet evet öyle düşünüyorum.
Bunları böyle söyleyelim de e, şeyde bildiğimiz zaman övünürüz deriz. Biz bak bunları bildik.
Aynen. Aynen.
Ee, tamam devam edelim o zaman.
Şimdi B grubuna
B grubunda da bayağı maç oynanmış.
girdik. İkişer maç bitti orada da. İngiltere, İran. İran çok şaşırttı. altıydı ama sonra Galler yendi. Hem harika futbol oynadı. Taremi'nin takımı. Ben antrenör Carlos Queiroz gerçekten iyi toparlamış takımı.
Evet.
Galler gibi iyi bir takımı yendiler. Galler de bu turnuvada hayal kırıklığı. Amerika daha iyi onlardan. Son maçlarda şimdi herhalde şöyle. İngiltere İran'la oynadı. Amerika oynadı. İngiltere Galler'le oynayacak.
İran A B D ile oynayacak. Galler de İngiltere ile oynayacak.
Evet. Galler'in çıkma ihtimali var ama bence Galler grubun en kötü futbol oynayan takım. O yüzden İngiltere Galler'i yener bence.
Hı?
Bence Amerika İran çok ortada maç. Ama İran'a beraberlik yetiyor maçta. Bu maçta.
Evet,
Ama İran risk atmaz kendi. Çünkü Galler de yenerse avarajda da kalabilir. O yüzden bence Amerika yenecek. Amerika'yı ben daha çok beğendim. Ben İngiltere birinci çıkar diyorum. Amerika ikinci çıkar.
evet,
Galler, İran üçüncü olur. Dördüncü Galler olur. Normalde tabii biz Galler ikinci çıkar diyorduk ama işler değişti.
evet.
Şu an bir puanı var Galler'in. Galler çok bitik bu sene Galler.
Galler bizi çok büyük hüsrana uğrattı bizi.
Çok kötüler.
Galler bizi bayağı hayal kırıklığına uğrattı.
Evet, çok şaşırttı.
İran'dan bu kadar
Amerika çok iyi. Amerika'yı çok beğendim özellikle Amerika'yı. İngiltere yenilmedi. İngiltere'ye yenilmedi. Ne kadar güçlü olduğunuzdan gösterdi. O yüzden Amerika bence zor ama İran maçı. Ben Amerika kazanır diyorum. Amerika'yı çok beğendim futbolunu. Bence İngiltere, Amerika, üçüncü İran olur, dördüncü Galler olur. Galler elenir. Üçüncü de İran olur.
Anladım.
Ama maç çok güzel maç olur. Şey maçı.
İran
İran-Amerika maçı harika bir maç olacak yani. Herkes o maçı merak Dünya Savaşı gibi maç diyorlar ya. Zaten ama düşman iki ülke. O yüzden maç Dünya Savaşı gibi geçer yani.
Evet, evet. Ama Amerika'nın futbolunu ben de beğendim.
Böyle işte. Evet.
İran'dan fena değil de
İran da bayağı iyi. Ama Amerika bir tık daha iyi.
var.
Çünkü İngiltere İran altı tane atarken Amerika'ya zor pozisyon buldu.
Aynen. Aynen. C grubunda ikinci maçlar oynanmış.
Şimdi evet. Aynen Messi son anda takımını kurtardı burada.
Evet.
Burada da Suudi Arabistan az kalsın Polonya'dan puan alacaktı. Penaltı kaçırdığı için alamadı. Zaten hakem biraz Suudi Arabistan tuttu. Penaltıyla alakası yok pozisyonun.
Hı hı.
Burada da Meksika çok kötü gerçekten bu sene. İlk maç biraz Polonya maçında iyiydi ama özellikle ofansif açıdan çok kötüler. Defanslar yine iyi de. Bence Arjantin Polonya'yı yener. Grup lideri çıkar.
Şöyle olur. Suudi Arabistan'da Meksika ile oynayacak.
Evet,
Böyle olduğu için şimdi bence Arjantin yenecek şeyi, Polonya'yı. Yeneceği için Polonya dört puanda kalırsa Suudi Arabistan maçı eğer berabere biterse Meksika'yla herhalde avaraja kalıyor. Avarajda da herhalde Polonya üstün. O yüzden ama bence Suudi Arabistan Meksika'yı yenecek güçte. Sonuçta Meksika gerçekten boş takım değil ama o yüzden bak normalde Arjantin'le Polonya'nın maçı olmasaydı Suudi Arabistan çıkamaz derdim. Ama bence Suudi Arabistan Meksika'dan puan veya puanlar alır. Bence Arjantin birinci çıkacak, ikinci bir mucize olacak bence. Suudi Arabistan Meksika'yı yenecek. Benim tahminim.
evet,
Bence Suudi Arabistan bir mucize imzalayıp ikinci çıkacak. Üçüncü Polonya olur, dördüncü Meksika olur diyorum ben burada. Çok bizi şaşırtacak yani bu grup öyle. Ama tabii Messi'nin de bu maçta çok zorlanır. Çünkü Lewandowski takımına karşı oynayacak. Onlar da Arabistan'ı yendi, morallendi. Zaten ilk maçı da kaybetmediydi. dört puanı var. Grup lideri. Zor maç olur ama bence Arjantin zorlansa da yenecek Polonya'yı.
bilmiyorum. Benim düşüncem Arjantin artık üstündeki ölü toprağı bir atması lazım. Grup favorilerinden.
Evet, çok kötü oynadı. Ona rağmen Messi kurtardı. Tabii bu maçta artık iyi oynamaları lazım.
Yani
Kadrosunda iyi oyuncular var.
futbol takım oyunu.
Artık nasıl?
Futbol takım oyunu diyorum. Yani bir önemli.
Abi böyle Messi'ye bağlı kalıyorlar. Olmuyor da.
Evet. Sen, sen şu an şey diyorsun Arjantin ondan sonra Suudi Arabistan'dan bir sürpriz bekliyorum diyorsun.
Evet. Evet. Hı hı.
Sonra Polonya diyorsun. En sonunda
Evet. Son. Meksika.
evet, tamam.
Aynen.
D grubuna geçelim. D grubunda da iki maçlar tamamlandı.
Evet. Aynen. Orada da dediğim Fransa zaten çok zorlansa da Danimarka'yı yendi. Fransa eğer o maçı kazanmasaydı işler biraz karışabilirdi. Burada da Danimarka'nın bir puanı var ama işte son maçta belli olacak. Şimdi Danimarka Avustralya maçı var. Fransa zaten Tunus'u yener. Bir puanı var Tunus'un. Ama Tunus gene de o maçta zorlayacak Fransa ama bence Fransa gruptan çıkmayı garantiledi ama bence yine de işini şansa bırakmaz. Yine de yener. Grup lideri zaten şu an açık ara. Bence Danimarka Avustralya'yı Avustralya'yı yenecek. Çok zor dostum. Çünkü Avustralya çok beğendim. Çok iyi futbol oynuyor. Ama ona rağmen Danimarka Fransa'yı çok zorladı. Son dakikalarda gol yedi. Avustralya dört bir yenilmişti Fransa'ya. Bence Danimarka yenecek.
Evet,
Avustralya'yı dört puan olacak. Grup ikincisi olacak. Fransa da Tunus yener. Tunus sonuncu olur. Fransa, Danimarka, Avustralya üçüncü olur. Tunus dördüncü olur diyorum ben.
evet.
Evet.
Fransa'yı ben de çok beğendim. Zaten e, Avrupa'daki bir Afrika takımı Fransa.
Evet, çok üst düzeyler. <laughs> Aynen. Bütün oyuncular Afrikalı. O da enteresan mesela Ceza Zidane da Cezayirliydi.
Evet,
Henry de Afrikalıydı. Hepsi gidip Fransa'yı tercih etmesi çok tuhaf yani. Bu işte kariyer için, para için, mak şey için, kariyer için, para için yapıyorlar futbolcular böyle artık.
para için şey yapıyorlar.
Ya eskiden Afrika takımları heyecanlıydı. Bunu öldürdü bu takımları değiştirmeleri. Niyetini değiştirmeleri.
Evet. Gerçi ülkelerini bırakıp bırakmaları çok da mesela George Weah gibi ne bileyim Sadio Mane gibi büyük futbolcular bırakmadı ülkesini ama onlar bıraktı işte.
Evet.
Biraz da bu iş karakterle alakalı. Yani bayağı bazı insanlar ona düşünmüyor yani.
Evet.
Mesut Özil örneği var mesela bizde.
Evet.
İlkay Gündoğan, Emre Can.
Evet.
Bunlar hep takımını seçmedi.
Evet. Af- evet. Afrika takımlarını öldürdü bu da. Artık Afrika takımları sürpriz yapamaz hale geldiler.
Aynen. Evet ya aslında iyi kadroları var ama işte daha iyi olabilirdi öyle olsaydı.
Evet.
Mesela Cezayir'de Zidane oynadığını düşün.
Evet.
Yani inanılmaz olurdu onlar için. Ama olmadı işte. Öyle. Şimdi hangi grup kaldı?
Evet. E grubu. E grubu.
Ee, şey bizim Japonya evet evet bizim Japonya aslında
Japonya'nın grubu. Japonya bugün beni çok kızdırdı.
evet bugün
Yani yedi sıfır yenilmiş takımı çok küçümsedi, yenildi. Bu sefer yedi sıfır yenen takımın önüne düştü. Yani
üç puan oldu ikisinde. Yani hayatının fırsatını tepti. Eğer yenseydi hem grup lideri olacaktı bugün. A, çünkü İspanya Almanya berabere bitti.
evet,
Hem de yüzde doksan gruptan çıktı işte. Yani şimdi artık işi çok zora girdi. Ama İspanya ile yapacaktı. Çünkü İspanya'nın çıkacağı da garanti değil. İspanya Almanya'yı yenseydi bence yine çıkardı Japonya gruptan. Ama şimdi çok zor.
bilmiyorum, İspanya ilk iki garantilemedi mi?
Yok. İspanya'nın dört puanı var şu an. İspanya bile çıkması garanti değil hala. O yüzden bence Almanya Costa Rica'yı yener.
Anladım.
Ama Japonya bence İspanya'yı yenerse ya da beraber kalırsa herhalde Japonya avarajı da şeyin Almanya'nın önünde çünkü Almanya'nın şu an eksi bir avarajı var. Japonya'nın sıfır avarajı var. Arada bir, çünkü Almanya yenemezse veya Almanya yener Japonya berabere kalırsa Almanya'nın ne kadar fark atmıştı. Almanya bir de Costa Rica'ya fark atarsa Japonya yenemezse o zaman da Almanya çıkıyor işte. O da kötü. O yüzden bu grup çok Japonya da İspanya'yı acaba yense İspanya çok güçlü.
Bilmiyorum.
Gruptan çıkmayı da garantilemedi. O yüzden Japonya'nın işi çok zora girdi. Ben ona rağmen diyorum ki ona rağmen Japonya kesinlikle çıkacak diyorum gruptan. Ben Japonlara güveniyorum. Bu olabilir bir kaza oldu. Kesinlikle İspanya birinci çıkar diyorum. İkinci Japonya, üçüncü Almanya olacak. Dördüncü Costa Rica olur bence.
Costa Rica. Aynen. E, zaten Japon'un teknik adam değiştirmeleri lazım. Bizim Mustafa Denizli gibi bir abi bu. Bir e, şey tutturdu mu değiştirmiyor.
Aslında yine tabii ki iyi iş yaptı da evet sonradan biraz oyuncu seçimleri çok kötü.
Evet.
Mesela hep o aldı Asano'yu sonradan aldı oyuna.
Hı hı.
E, bu bir forvet aldı dokuz numara çok iyi oynadı onu filan. Aslında işte kadro seçiminde biraz hatalar var gibi. Bir de maç çok korkak oynadı. Yani Costa Rica'yı normalde Japonya kesinlikle yenerdi.
Evet.
Ama korkak futbol oynadığı için kazanamadı.
Farklı giderdi. Evet.
Yani hem küçümsediler hem defans hani bir gol atsak bize yeter kafası. Bunlar cesur futbol takımlarına uyan şeyler değil.
Evet.
Zaten biz- bizim sevdiğimiz şey de değil böyle defansif futbol. En iyi defans ofanstır.
Aynen.
En iyi defans saldırıdır.
Tabii, tabii Fatih Terim'den de biz yani ona alışmışız futbolunda.
Hı hı.
En iyi futbol ofansif futboldur her zaman.
Evet. O zaman sen E grubu için İspanya, Japonya, Almanya ve Costa Rica sıralaması.
Evet. Aynen öyle diyorum ben.
Aynen.
Bence öyle olacak.
Tamam. O zaman F grubundan devam edelim.
Evet. Hırvatistan Fas. Bugün de Fas sürpriz yaptı. Belçika'yı yendi.
Hı.
Hırvatistan da Kanada'yı bir bir de bu grupta şöyle bir sıkıntı oldu. Kanada antrenörü Hırvatistan futbolcularına hakaret etti. Hırvatistan'da da intikamı bayağı bir acı oldu dört birle.
Ee, ya
Yani orada böyle antrenörün böyle konuşması hakaret içerikli.
abi
Hırvatistan oyuncuları da ateşledi. Belki yenemeyecekti Hırvatistan o sayede. Ve Kanada'nın antrenörünün saygısızlığı sayesinde bu şu anda Kanada'nın sıfır puanı var. Çok iyi futbol oynuyordu Kanada.
evet,
Ama şu an sıfır puan artık grupta elendi Dünya Kupası'nda.
evet,
Bugün de Fas Belçika'yı yendi. Bence o, o sonuçtan dolayı artık bence Hırvatistan'la Fas son maç acaba kimle kim oynuyordu? Fas Belçika oynadı. Hırvatistan Belçika mı? Galiba aynen. Bu maç çok kritik maç.
bakalım.
Ama bence Hırvatistan yenecek Belçika'yı.
Hı.
Fas da Kanada'dan yener. Çünkü zaten Kanada hem bugün fark yedi hem de Fas inanılmaz iyi oynadı. Hakim Ziyech, Hakimi, Mazraoui kadrosu çok iyi Fas'ın. Fas bugün aldığı galibiyetle bence gruptan çık çıkmada büyük adım attı. Bence birinci Hırvatistan olacak, ikinci Fas, üçüncü Belçika olur, dördüncü de Kanada olur. Yani sıralama değişmez bu grupta.
Abi Kanada'nın kadrosuna bakıyorsun. E, genellikle e, nasıl desem göçmenler yani dışarıdan gelmiş futbolcular ama teknik direktörü yine de öyle bir şey yapıyor. Yani hani ne bileyim saçmalık hani yaptığı şey
Evet. Yani resmen küfürlü konuşup hem de şeyleri tahrik etti Hırvatları. Hiç olmayacak bir şey yaptı.
e,
bir sıfır öndeyken dört bir yenildi. Kendi ayağına sıktı yani. Kanada çok iyi futbol turnuvada ama antrenörün yüzünden böyle oldu.
yani kendi inançlarına kendi e, ekollerine biraz şey ters düştüler.
Evet, iyi de kadrosu vardı ama iyi futbol oynadı ama ona rağmen sıfır puan topladı. Büyük ihtimalle sıfır puanla bitirecek grubu. Böyle gözüküyor.
Hı hı. O zaman bu grubu son olarak toplarsak ne diyorsun?
Şey, Hırvatistan grubu mu?
Evet.
İşte aynı değişmez yani sıralama diyorum.
F grubu
Bir Hırvatistan, iki Fas, üçüncü Belçika olur, dördüncü Kanada olur.
aynen devam.
Evet.
Gelelim Brezilya'nın grubuna.
Evet, Brezilya mükemmel başladı.
B grubu.
Neymar sakatlandı mı iyileşecek diyorlar. Onun tam bilgi yok.
Hı hı.
On, e, orada Kamerun var. Kamerun'un sıfır puanı var. Aslında Kamerun iyi futbol oynadı grupta ama antrenör Rigobert Song bizim eski futbolcumuz. Sırbistan'da ilk maç çok kötüydü.
Bence zaten belli. Hani ben normalde Kamerun daha iyi olur diyorum Sırbistan ama ikisi de çok kötü başladığı için. Bence bu grup böyle. Burada da sıralama değişmez bence. Birinci Brezilya olur. İkinci İsviçre olur. Üçüncü Kamerun, dördüncü de Sırbistan olur bu grupta. Belki Sırbistan'la Kamerun birinci, üçüncü, dördüncü yer değiştirebilir bir ihtimal ama büyük ihtimal böyle bitecek bence bu grup.
Evet, bizi,
Ama Neymar'ın sakatlığı çok önemli. Neymar eğer düzelmezse turnuvada bence Brezilya onun yüzünden, onun olma, olmayışı yüzünden pay alamayabilir. Çünkü en önemli oyuncusu o Brezilya'nın.
evet, ama şovu da yaptı. Brezilya'nın maçını da izledik. Ee, voley vurdu değil mi? O röveşata değildi.
Evet, voley vurdu. İnanılmaz kontrol, asist. Belki turnuvanın golü olacak. İnanılmaz bir gol.
Turnuvanın golü olabilecek bir goldü. Çok güzeldi.
Evet.
Hı hı.
Çok iyi bir gol attı.
Yani Brezilya her türlü şovunu yapacak.
Yani
Sambasını oynayacak.
Brezilya evet çok motive, çok güçlü kadrosu var. Mükemmel futbol oynadı. Yani Sırbistan'a yakın futbol oynadı.
Evet.
Hem de Sırbistan'a karşı. Gayet iyiydi yani.
Ve son olarak H grubu.
Evet. Portekiz, Güney Kore, Uruguay. Uruguay'da bu grupta bir enteresan bir durum var. Gana çok iyi oynadı. Portekiz'in üç bire rağmen üç üç yapıyordu. Olmadı. Portekiz çok kötü oynadı. Ona rağmen yendi.
Hı hı.
Uruguay'da Muslera'nın yedek olması skandal. Antrenör niye böyle bir şey yaptığını hiç kimse çözemedi. Hala biz de anlayamadık niye öyle olduğunu. Çok kötü bir yedek kalecisi vardı. Onu geçirdi. Tam belki onun yüzünden değildi maç. Beraber bitti. Güney Kore de fena takımdı. Beraber kaldılar. Yani Torreira'yı da oyun almadı. Yani antrenörü büyük ihtimal sınıfta kaldı. Eğer olur da işte yarın Portekiz maçları var. Muslera oynamazsa bence kesinlikle yenilir Portekiz'e Uruguay. Çünkü Muslera takımın yüzde ellisi yani. Öyle bir hata yapacağını zannetmiyorum. İlk maçta niye öyle bir şey yaptığını ben çözemedim ben.
Hı
Ama eğer yarın oynarsa bence Uruguay Portekiz'e yenilmez. Çünkü Uruguay çok iyi takım.
hı.
Ben yine de Uruguay, ben Muslera'nın oynayacağını düşünüyorum. Bence bu gruptan çünkü Portekiz normalde çıkamaz derdim ben bu gruptan. Ama yendiği için çok önemli bir galibiyet aldı. Bence Portekiz çıkamazdı ama bu galibiyet sayesinde çıkacak bence. Bence birinci Portekiz çıkacak, ikinci Uruguay çıkar. Üç, üçüncü Güney Kore, pardon, üçüncü Gana olur, dördüncü Güney Kore olur bence grupta. Güney Kore de iyi takım ama Gana'yı çok beğendim. Gana harika futbol oynadı Portekiz'e karşı.
Evet.
Şanssızlıkla yenildiler yani. Bir de Ronaldo'nun penaltısı kesinlikle penaltı değil.
Evet.
Sadece yıldız oyuncu olduğu için penaltı verildi. Ronaldo kesinlikle penaltı değil pozisyonu. Belki olmasa kazanamayacaktı Portekiz. Ve iyi futbol oynamadı Portekiz.
Evet.
Çok defansif oynadı. Kötü oynadı.
Bilmiyorum. Bakacağız. Bu gruplarda daha birer maç oynandı. İkinci maçlar haftaya oynandı.
Evet, bunu daha bunlar ikinci maçlar bile oynanmadı. Son bu iki grubun maçları kaldı ikinci maçta.
Evet. Gene de Dünya Kupası sürprizlere gebe beklemek lazım.
Evet, şu an bayağı sürpriz oldu. Daha da olacak gibi.
Tamam diyorum.
Evet, evet,
Pekala. Ee, o zaman bu maçla birlikte bitiriyoruz grubumuzu.
aynen öyle.
Ee, son olarak e, seyircilerimiz de beğenmeyi, yorum yazmayı unutmasınlar. Ee, yorumlarını değerlendiririz.
E, haftalık yapalım diyorum ben. Haftalık devam ederiz böyle.
Evet, öyle yaparız ya.
Evet.
O şekilde devam ederiz.
Büyük, büyük maçlarda artık turnuvaya döndüğünde, tek maça döndüğünde onu da o zaman kararlaştırırız. Haftaya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.